Avrupa'nın matbaayla e, tanışması gecikmişti diyor. Delayed, gecikti. Neden gecikti? Şunun yüzünden, because of diyor. on dördüncü yüzyıla kadar kağıdın ne olması yüzünden gecikti? Buna bakacağız arkadaşlar. Ee, burada bir gecikme kelimesi olduğu için, delayed kelimesi olduğu için soru kökümüz olumsuz ve buraya gelecek olan kelime de olumsuz olacak ve dolayısıyla arkadaşlar buradan ne yapıyoruz? Ee, absence'a geçiyoruz. Yani kağıt yokluğundan dolayı on dördüncü yüzyıla kadar gecikti matbaa. Dolayısıyla diğer şıkların hepsi olumlu. Diğer şıkların hepsi olumlu. Bir tek absence D şıkkı olumsuz. Doğru cevabımız absence olacak.